Arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte Super Bear Adventure'daki şu tavşanın görevini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunu yaptım ama sizinle birlikte de yapasım geldi arkadaşlar. Siz belki yapamıyor da olabilirsiniz. Arkadaşlar, buradan maviye atlıyoruz. Sonra bakın şuradaki kalpli ağacın üzerine atlıyoruz ama öldüm. İşte hemen şuradan yeniden atlıyoruz bu mavi yere. Sonra yeniden buradaki canımı alacağım. Sonra taşa zıplıyoruz. Buradan da buraya şu mavi ayı alıyoruz arkadaşlar. Sonra bu sarıya zıplayıp taşa zıplıyoruz. Bunun üzerine çıkıp hemen bakın şu aynen bu ağacın üzerine. Sonra şu ayılı ağacın üzerine atlıyoruz. Arkadaşlar, sonra hemen şuradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra hemen buradan çıktıktan sonra bunların hepsini atlayıp bitiriyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Bu videom böyle oldu. Arkadaşlar, videomuz bitti. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.